Bir önceki videomuzda, dersimizde bayrak formasyonunu öğrenmiştik. Bayrak formasyonunun hedeflerinin nasıl belirleneceğini öğrenmiştik. Teorik olarak çizimi öğrenmiştik. Şimdi biraz da grafik üzerinden örneklere bakacağız. Grafik üzerinde örneklerle bayrak formasyonu hangileridir diyeceğiz. Bunları tespit etmeye çalışacağız. Şimdi burada ilk bayrağımız var. Bakın burada iki tane temas var mı? Evet, iki tane temas var. Ters bayrak formasyonu oluşmuş burada. Bayrağın direği nerede? Bu bayrağın direği burası. Çünkü hareketin başladığı nokta burası. Buradan buraya aldık. Kırılımın gerçekleştiği noktaya koyduk. Hedefine hızlı bir şekilde gelmiş mi? Evet, hedefine hızlı bir şekilde gelmiş. Bunu tespit ettik. Mesela yükselen bayrak formasyonu burada nerede var? Buna bayrak formasyonu diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz ama bu noktaya bakın. Burayı şimdi yakınlaştıracağım biraz sonra. Evet. Burası yükselen bayrak formasyonu kırılım sonrası onaya gelmiş ve fiyat hızlı bir şekilde hedefine gitmiş. Bayrağın direğinin başladığı nokta neresi? Burası. Buradaki dip bölgeyi belirliyoruz. Bunu aldım. Kırılımın geldiği noktaya koydum. Kırılımın geldiği noktaya koyduktan sonra da görüyorum ki tam hedefini nokta atışı almış bayrak formasyonu ve fiyat tersine dönmüş. Yani önceki derslerde de söylediğim gibi formasyonlar hedef belirlemek için güzeldir. İşleme girişleri sizin kendinizin yapmanız gerekiyor. Mesela burada işleme nasıl girilmesi gerekiyor? Burayı yeniden oynatma moduyla görüntüleyelim. Saatlik grafiğimdeyim. Burada bayrak formasyonunun oluştuğunu gördüm. Saatlik grafikte bakıyorsam benim ya 15 dakikalığa ya da 5 dakikalık grafiğe inmem lazım. Hangisinde daha net bir yapı çizebilirim? Hangisinde daha net bir yapı görebilirim? 5 dakikalıkta mı 15 dakikalıkta mı? 5 dakikalık bana hata yaptırabilir. 15 dakikalık grafiğe bakalım. Burada onaya gelmiş mi? Evet, yani bu onay olarak kabul edilebilecek bir pullback, geri çekilme yapılmış. Burada ben trend çizgisi çizmeye çalışıyorum. Böyle bir trend çizgisi yerleştirdim şu anda. Tepelerin oturduğu bir trend çizgisi. Fiyatımı oynatıyorum. Zaman geçiyor şu anda. Mum kapanışı gelmedi. Bekliyorum. Mum kapanışı bekliyorum. Burada bu trend çizgisi üzerinde mum kapanışı gelmiş olmasına rağmen fiyat hareketi yeterli olmadığından dolayı trend çizgimi şu şekilde güncelliyorum ve bekliyorum. Hacimli bir mum yukarı yönlü çıkmasını istiyorum burada. Ve geldi. Bu hacimli mum ile birlikte burada işleme giriş yapabilirsiniz. Ve burada da düzeltmenin başladığı ya bittiği yer olan şu dibin birazcık altına stop loss'unuzu yazabilir. Ve bizim burada hedefimiz ne kadardı? Hemen hedefimizi yerleştiriyorum kırdığı noktaya. Grafik üzerinde de işaretliymiş. Evet, hedef noktam da belli oldu. Hacimli bir mum var, kırılım var. Fiyatımı oynatıyorum şimdi.
Bunun hedefe gittiğini hocam zaten gördünüz diyeceksiniz. Evet, bunu gördüm ama bu formasyonu kullanarak yüzlerce işlem açtım ve gideceğini zaten biliyorum hedefine. Yani bunu sonrasını görmemizle ilgisi yok. Mesela bakın burada bir bayrak formasyonu daha oluştu. Bu da bir bayraktır. Bakın düşüş var. Hatta bu üçgen de sayılabilir. Ya bu üçgen formasyonunun, bayrak formasyonunun veya bunun bir kardeşi var bu bayrak formasyonunun. Ona da flama adını veriyoruz. Onu henüz öğrenmediniz. Bir sonraki derste öğreneceksiniz flama formasyonunu. Bunların temel amacı şudur. Hızlı hareketler gerçekleşirken hızlı hareketlerin bittiği bölgeyi, noktayı tespit edebilmek. Mesela burada bu bayrak formasyonu oluştu. Bizim işleme giriş için teyide ihtiyacımız var. Şu anda 15 dakikalık grafikteyiz. İkinci bir işleme nasıl girebiliriz? Ve buradaki formasyonun hedefi ne kadar? Hareket buradan başladı, burada sonlandı. Kırdığı noktaya koydum. Evet bak yine aynı noktayı hedefliyor, görüyor musunuz? Tam şuradan koysak yine aynı noktayı hedefliyor. Şimdi 5 dakikalık grafiğime bakıyorum. Burada bir şey çizilebilir mi? Hayır, çizilemiyor. 3 dakikalık grafiğe indim. Şimdi bekliyorum. Fiyatın bana bir yapı vermesi lazım. Bana döndüğüne dair bir işaret vermesi gerekiyor. Bu döndüğüne dair işareti ben nasıl alabilirim? Şu an onun yollarını arıyorum. İlk işaretim ne olur? Şuradaki direnç bölgesinin kırılması benim ilk işaretim olur mu? Olur. Eğer burada bir trend çizgisi oluşursa bu trend çizgisini de ben dönüş olarak kabul edebilirim. Bakın oluştu bile. Şöyle bir trend çizgisi oluştu. Bu trend çizgisi kırılırsa eğer ben burada işleme giriş yapabilirim. Hacimli bir mum bekliyoruz trend çizgisinin üzerinde. İşleme girmedik şu an. Bekliyoruz. Trend çizgimiz gayet güzel şekilde çalıştı. Bakın burada işleme girmeyerek biz ne yaptık? Kendimizi koruma altına aldık. Çünkü işlemde olursak zarar edebiliriz. Ama işlemde olmadığımız için zarar edemeyiz. Burada bir alt çizgi oluştu. Bekliyoruz. Beklemek her zaman iyidir. Güzel bir mum geldi. Evet bak. Burada güzel bir mum geldi. Mesela burası direnç hattıydı. Direnç hattının üzerinde bir kapanış geldi mi? Geldi. Bu mumla beraber de işleme girebilirsiniz. Ama bu direnç bölgesine çok yakın olduğu için ben bu direncin üzerinde kapanışla bekliyorum diyebilirsiniz. Burada tercih tamamen sizin. Ve ben olsam direncin üzerinde mum kapanışı beklemeyi tercih ederim. Çünkü işlem yaparken güvenli bir işleme giriş yapmak, yani TP olacağına, hareketin beklediğim yönde devam edeceğine emin olduğum işleme girmek benim için daha iyi sonuç verir. Stop loss'umu yine buranın birazcık altına yerleştiriyorum. Ve hedef bölgemse burası. Formasyon hedefini zaten çizmiştik. 15 dakikalık grafiğime geri dönüyorum. Oyna bakalım. Bakın çizdiğimiz direnç bölgesi şu anda destek olarak çalışmaya başladı. Gayet de güzel bir destek olarak çalışıyor. Oynatalım biraz daha.
Bu yapıda trend çizgisi vesaire başka şeyler ekleyebileceğimiz bir form var mı diye kontrol ediyorum. Aynı zamanda eğitiminize biraz bir şeyler daha katabilir miyiz diye bakıyorum. Onun için durdurdum. Burada bir direnç hattımız oluştu. Bu direnç hattımızı da biz çizdik. Ve buranın üzerinde kapanış geldi. Fiyatın hareketini takip etmeye devam ediyoruz. Ve artık formasyon hedefleri de yaklaştığı için burada formasyon hedefine geldik. Burayı kar al noktası, yani take profit olarak da değerlendirebiliriz. Ya da deriz ki evet zaten hedefe yaklaştık. Şöyle bir trend çizgisi çizeriz. Çok dik bir trend çizgisi olmasına rağmen bunu çizeriz ve deriz ki bu trend çizgisinin altında mum kapanışı olursa ben işlemlerimi karla kapatıp bu işlemden karla ayrılacağım. Daha sonrasında fiyat nereye giderse gidebilir diye de bilirsiniz. Mesela burada mum kapanışı geldi. Okey, bizim için bu iş bitmiştir. Biz iki işlemimizden de bu noktada ayrıldık. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bayrak formasyonlarını çizdik, trend çizgilerimizi çizdik, kırılımlarla işlem aldık ve hepsinde de onay aldık, onay bekledik. Biraz daha bayrak formasyonunu ben grafikler üzerinde göstermeye devam edeyim. Yeniden oynatma modunu da kapatalım. Bayrak formasyonlarıyla bayrak formasyonlarını aramaya devam edelim. Bu özellikle 15 dakikalık grafiklerde çok sık oluşur. 15 dakikalık grafiklerde çünkü bakın yani hareketler biraz daha sert gözükür saatlik grafiklere göre. Ama saatlik grafiklerde, 4 saatliklerde ve günlük grafiklerde oluşan formasyonlar daha kesin, daha düzgün sonuç verirler. Ve işte burayı da bir bayrak formasyonu olarak kabul edebiliriz. Çünkü bir düşüş gerçekleşmiş. Yani bu düşüşün de başladığı nokta burası. Bir düşüş gerçekleşmiş. Direkt boyu kadar aşağı inmiş mi? Evet, kırılımdan sonra inmiş. Aslında bu bayrak formasyonlarındaki mantık şudur. Size bir fiyat hareketini anlatmam lazım önce. Fiyat yükselirken şu şekilde düzeltmeler yapar. Sonra devam eder. Sonra bir daha düzeltme yapar. Sonra bir daha devam eder. Ya bu formasyonlar aslında bu düzeltmelerin tepelerinin birleştirilmesiyle oluşur. Gördüğünüz gibi bir trend çizgisi çizilir ve burada oluşan yapı artık bayrak dersiniz, flama dersiniz veya kendi adınızı koyarsınız bu formasyona. Çok önemli değil. Buradaki yapıyı sık gördüğünüz sürece hangi ismi verdiğiniz veya bu trend çizgisini doğru çizdiğiniz sürece ve işleme girişlerde onay arayıp başarılı olduğunuz sürece buna istediğiniz ismi verebilirsiniz. Hangi isim olduğunun önemi yok. Sadece trendin yönü neresi? Yukarı. Bu formasyonun direğine bakarak biz trendin yönünü tespit ediyoruz. Bayrak kısmına bakaraksa trend çizgimizi çiziyoruz ve giriş için düzgün bir yer seçmeye çalışıyoruz. Aslında tüm hikaye bundan ibaret.
Ya güzel bir formasyon mudur? Evet, güzel bir formasyondur. Mesela burası. Burada da bir bayrak formasyonu oluşumu mevcut. Bakın birleştirdik. Kırılım sonrası işleme girdik. Hedefini almış mı? Muhtemelen almıştır. Kontrol edelim. Hareketin başladığı nokta burası. Dipten bayrak boyu kadar çizdim. Kopyaladım. Hedefine bu sefer gidememiş. Ama hedefin yarısını almış ki gayet de mantıklı bir işlem olarak öne çıkıyor. Burada şu şekilde bir trend çizgisi çizilir. Buradaki düşüş gerçekleştikten sonra ki keza burada da bakın bir bayrak formasyonu var. Burayı da bayrak olarak kabul edebiliriz. Ama buradaki bayrak formasyonu yukarı yönlü kırılım gerçekleştiğinde hedefinin yarısı kadar hareket yukarı yönlü gerçekleşmiş. Gördüğünüz gibi ilk hedefini almış. Sonrasında az önce benim bir işlem yapıyormuşçasına analiz ederek yaptığım hareketi şimdi tekrardan burada yaptığınız zaman şu mavi renge çevirdiğim trend çizgisi kırıldığı anda burada artık işlemlerden zaten ayrılmanız gerekiyor. Çünkü okey, bu trendin yönü değişti. Bu işlemde durmak artık mantıklı değil. Üslubumu korumaya çalışıyorum. Aptallık diyecektim ama mantıklı değil. Trend çizgisi bizim yönümüzde değilse, trend bizim yönümüzde değilse biz işlem almıyoruz. Trendin yönünde kalmaya gayret gösteriyoruz. Trendin dönüşlerini tespit edebilen formasyonlarımız, yapılarımız, tekniklerimiz var mı? Var. Ama o teknikleri doğru kullanabildiğiniz zaman trendin tersine işlem açmanız gerekiyor ki onlarda da onay beklemeniz gerekiyor. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bayrak formasyonlarını benim çizdiğim gibi grafiklerde geçmişlere bakarak çizmeye gayret gösterin. Bayrak formasyonu güzel bir formasyondur. Çok güzel çalışır ve özellikle 15 dakikalık grafiklerde çok güzel işlem fırsatları verir. Şimdiki videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.